O zaman oğlum senin olacak tabii ki. E, arada kaçmıştır, söyleriz Ezat'a.
Davet iste. Freeman davet istiyor.
Liste atıldı abi, liste atıldı.
E yok mu Fatih? E Fatih'e ver dedik.
Benim sana gönderdiğim şey doğruydu değil mi Hidayet?
Tamam varmış.
Niye giremedi? O zaman niye giremiyor?
Alabilirim.
Adam ne yapacak?
Abi istediğinde telefondaydım.
Şu önden bir yer versene.
Yok, telefondan bağlandım istediğinde, o yüzden öyle oldu.
Ne kadar ayıp bir şey.
Haydi.
Oradan seni bekliyoruz. Ee, devam et.
Nereden doğru? Bekliyorum.
Tamamdır.
Hey boys.
Beyler düşman zırhlısı geldi arkanızdan, haberiniz olsun keptekiler. Bravo da bravo da. Yoldan ayrılma. Hat ender, sıkıntı yok. Durma oğlum, niye duruyor? Ses yapmadan gel. Düşmana var, işaretle onu. Bekle. Çıkma arabadan sakın. Güzel. Ananı kim artileriyle yedik. Öleceğiz. Burada araç var oğlum. Çin aracı var. O altıya söyle Hidayet, ne yapıyorsan kes. altıdaki çocuğa, Kempaçi'ye söyle gitsin dalsın. Fazla mı hasar? Aha. Gördüm. Vurdum hasar. Tam devam abi. Arkamızda mı? Yanıyoruz. Patladı. Bir daha tamir in, tamir in, tamir in, acil tamir.
I D ekran görüntüsü atılır mı la?
Harbiden he.
Adam ne yapacak? Bu iyi
Abi istediğinde telefondaydı.
Şu önden bir yer versene.
Yok, telefon.
Ozan seni bekliyoruz.
Ee, devam et. Nereden doğru? Bekliyorum.
Loki bu kadar hızlı gidiyor, yemin ederim.
Gidiyoruz oğlum, tamam.
Come on boys, move, move, move. Aha sen yerin dibine girdin Mert. Bug'da kaldınız.
Atilla da öyle.
Oh.
Hızlıca beraber kazıp uzayalım abi.
Abi ben video çekeceğim.
Hemen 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 hemen.
Kazın kazın.
Abi video geliyor mu abi?
Ameleliğe devam.
Abi videoda mısın, yanında mısın abi? Radyoyu çok yakına atma habın. Ben araç sesi alıyorum.
Ben de alıyorum abi. Katlı mıyım?
Northwest'ten araç sesi geliyor.
North East.
Yürüyerek mi, koşarak mı, arabayla mı? <clears throat>
Koşarak abi, koşarak, piyade varmış ormanda.
Yani batıya gidiyorum, doğru muyum?
Evet abi. Güneybatıya gidiyoruz.
Tamam.
Atış var.
Geldim.
Evet.
Kim bu kral? Kral.
Evet, zırhlı duyuyorum. Palette gibi.
Loji ile
Al, ben sana ne dedim? Gibi kaldık burada şimdi bak.
Nereden atıyor?
üç yüz yönü atış abi.
Beni vurdular.
Karnım gurulduyor. O neydi öyle?
Tamam, acele etme, acele etme.
Bu arada bu L M G markları doğru değil.
Bravo, bravo, bravo mevzide piyade, düşman piyadesi.
Koşuyor mevzi.
Onlar oraya hap attı ya.
Evet gelin basak ya. Gelin gelin. Burak şu sesini, nefes sesini bir kapat koyayım. Konuşacaksan bas şu tuşa ya.
Takılı kalmış. Sorry.
Düştüm.
Sapık gibi.
Yanımda, yanımda. Şimdi bizde iki seçenek var. Ya bunların hub'ına gider basarız ya da siktir olur gideriz. Maç beş dakikaya biter. Karar verin. dokuz gidiyor mu Industry'la?
Evet abi, hub atıp gidecekler.
Tamam. O zaman gitmemize gerek yok. Kuzeye verecek zaten. Biz buradan hareketleniriz.
Evet.
Yani sen yanlış yere hub attın ya. Onlar da yanlış yere attı.
<laughs> Öyle, o tarz bir şey oldu.
Kaldık burada.
Kuzeye verecek, kuzeye. Full kuzeye verecek.
E, kuzeye verecek evet.
Biz buradan daha rahat hareketleniriz. Sıkıntı yok. Ben ediyorum.
Mesela Squad dokuzun attığı cap bir tane hub'ın üstü direkt. Bir tane cap'in üstü attıkları hub.
Büyük ihtimalle. Fatih hub var mı orada?
Olumsuz abi şu an. Bakıyorum ama.
Belki rally'dir. Burada kimse kalmadı bence ya.
Atak markında piyadeler var. Marksman oraya bir baksana.
Abi üç dört kişi düşürdüm ben burada.
Bravo mu? Tamam.
Öldü bak bir isnis.
Abi bulunduğum yerde.
Vurdum vurdum. Alacağım seni.
Beyler içerisi çok kalabalık. Uzaktan ateş etmeyin. Yerimiz belli olmasın.
Tank tank.
B M P bize sıkıyor. Frag mermisi atabiliyor, dikkat edin. B M P üç gibi bir şey.
Beyler düşman zırhlısı geldi arkanızdan, haberiniz olsun keptekiler. Bravo da bravo da. Belanızı birazdan.
Evet evet.
Ve burada piyade de var bu arada.
Düşman. Atak markım düşman piyadeleri. Rallimiz düşmüş.
Düşman oradan geliyor. Düşman piyadesi rally tarafından geliyor. Ben şurada oturayım biraz ya. Zaten camper adamız. Farmer camper. Kampçıyız ve çiftçiyiz. Biraz akışı keselim burada.
Yer değiştirelim.
Geliyorum Hidayet.
Öldüm. Benim olduğum alan orman komple piyade. Ya rallileri var ya bir şeyleri var. Haberiniz olsun. Anlamadım, bulamadım yerlerini ama. Fatih bana gelebiliyorsan gelsene.
Geliyorum abi.
Hidayet oraya rally at, geliyorum hemen.
Dikkatli olun, bu orman dolu. Bak Hidayet şu an var ya bak Eastern Farm'ın kuzeyine kuzeybatısına bir tane hub atarsan bütün maçı kazanırız. O kadar diyorum sana. Üşenmeyip gidip atarsan tamamdır.
Yok abi maalesef loji yok. Heli de yok.
Tamam. Tamam.
Ah, tank geldi lan.
O zaman yering.
R B S geliyor arkanızdan.
Burada bir yerde rallileri var. Bir türlü bulamadım. Sürekli manga manga adam geliyor.
Rally aktif Mert abi.
Evet, uzun bir yol koştular. Bu ormanın güneyinden kuzeyine kadar. Kingsman sana diyor.
Abi önümüze piyade gidelim. Dikkat edin.
Ben görmüyorum önümü, gözler
Ha
Tamamdır abi.
gidik.
nereye kim istedi?
Charlie'yi versene Fatih'e.
Charlie'ye verir misin?
Rifle'lardan biri beni bekleyebilir mi? Bandajım hiç kalmadı.
Acele etme ateş etmek için. Götlemeye bak, bekle. İki tane var. Hatta atma atma, vazgeçtim, atma.
Bir saniyeye doğacağım.
Yat yere, yat yere. İki tane tankar hiç yapamayız.
Paletleri duyuyorum.
Evet evet.
Mert abi sen hap benzeri bir şey gördün mü burada?
Belli atın abi.
Yaptım abi.
Hat olsun.
Git uzaklaşmalarını bekle. Gelin benimle. Ne dedin sen?
Abi orası full piyade bu arada.
Hub görmedim, rally de görmedim.
Hub var.
Bunların hub'ları burada büyük ihtimalle. Kepin içinde ha.
Ee, şeyler verirseniz işaretlerim. Akışlarını gördüm. Hub'ları büyük ihtimalle orada.
Buraya bir mevzi alın abi, dağılın.
Ee, Fatih verebilir misin? Hemen bir Charlie.
Tahmini bir tane bravo attım. Büyük ihtimalle hub'ları orada. Oğlum, oğlum gözükmeyin lan. Hemen gözüküyorsunuz ama.
Yok, e, gösterici ben göstereceğim.
Alper nasıl ilerleyeceğiz şimdi?
Şu, şu civarlardan akışları var Charlie'den. Charlie'den akışları var.
Alper niye gözüküyorsun?
Charlie'den akışları var. iki üç kişi indi oradan.
Abi eee Fatih abi senin arkandan gitmemi söyledi. Senin peşinden koşuyorum abi.
Niye gözüküyorsun?
Hızlı geçiyorum.
Gözükmeyeceksin. Ninja gibi gelmen lazım. Ses yapmadan gel. Oğlum iyi ki dedim koyayım ses yapma. Hıyar. Yürüsene koyayım. Ne vuruyorsun? Al al. Kek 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 keko işte.
Zırhlıya bak. Tanka giriyor tek başına.
Hidayet yapacağın hareket s**eyim oğlum ya. İlla adam vuracaksın değil mi bir tane?
Abi bizi ya.
Oğlum bir tane biz görmüyor muyuz o adamı da sıkmıyoruz. Vur bakayım. Arkalarına geçelim.
Abi
Koyacağız. İki dakika beklemiyorum ben.
Abi o bizi görmüştü ya.
Ya oğlum ya. Üf. Neyse tamam sinirlenmeyeceğim.
Tamam dur abi, ben sana çok güzel rally atacağım şimdi. Arkamdan geliyor.
Oğlum o iş bitti artık, bitti. Ne atarsan at. Orası anladılar oradan geldiğimizi. Oraya hep bakacaklar. O oldu artık. İlla bir tane adam vuracağım diye bütün ordu s*** ha. Abi şu düşman görünce sıkma huyunuzdan vazgeçin.
Girdik girdik. Bizde cap.
Gir, girdik de mükemmel bıçak böyle boğazları kese kese girecektik. Hidayet saz.
Abi ama adam bizi görmüştü ya.
Ya oğlum, oğlum adam sana atmıyorsa atma koyayım.
Ben o yüzden sıktım.
Biz de biliyoruz atmayı. Görsün görmesin. Arıyordu ama nereye gördü?
Çantama mermi kaldı, atamam. Adamın biri tek. <laughs>
Kim vurdu lan beni?
Ne oluyor lan?
Allah Allah.
Atak markım tarafı yoğun piyade var. Burak, atak markım doğru mu?
Oraya bakmıyorum ki, üç yüzlere bakıyorum. O taraflardan ama West North West arası bir akış var.
Doğru doğru. Doğru doğru doğru. İşaretliyorum miğferleri. Oo tank var, ben tank alırım ya. Kral ne yapıyor kral?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyilik sağlık.
Patladık geldik.
Sen mi bineceksin? Ben de boş sandım lan. Bineyim mi?
Yok yok.
Sen Bre Bradley'e bin, tamam.
Aa, benim değil zaten.
Tamam Bradley'e bin, tamam. Direkt şu yolu takip ediyorsun. Zırhlı vuracağız. Uğraşmayacağız piyadeyle. Şoförlüğün var değil mi?
Var var.
Tamam. Zırhlı tank görürsen de yüzünü dön yeter. Ama e, dur dediğim zaman patlatsak bile git demeden gitme. Dur yani sadece. Nasıl alışabilirim lan sivile?
Daha abi pazartesi gidecek gibiyim dur.
<laughs> Anladım.
Biraz geçsin ondan sonra.
Annene komutanım demeye başladın mı? O kep de gidiyor, bu kep de gidiyor.
Alakası var.
Eastern Farm'a gideceğiz. Burada dikkat et, birazdan mayınlar var. Şuraya gelmen lazım. Eastern Farm'a bakacağız. Araç varsa vuracağız. Piyade varsa uzaktan vuracağız. Farmlayacağız orayı. Bizimkiler girecek. Sen var ya bak şuraya kadar git. Bravo. Oradan bir daha vereceğim bravo. Arkalarına geçeceğiz. Bak evet onun sesi geliyor büyük ihtimalle. Yoldan ayrılma. Hat ender, sıkıntı yok. Durma oğlum, niye duruyorsun? Durma durma.
Abi durmuyorum.
Ha faal etmeyelim.
Palet yedim. Aynen palet yedim.
Tamam tamam tamam. <clears throat> Bravo'da şey var. Düşmana var, işaretli onu. Bekle. Çıkma arabadan sakın. Ha hub'ı kilitleyeceğiz burada. Düşman hub'ını işaretle. Ammolarını patlattım galiba ya da bir şeyin radyo bir şey patlattım da.
Sumak atacağım birazdan. İneceksin tabire. Tamam. Hazır ol.
Anlaşıldı abi.
Atla abi. Ben ateş etmeye devam edeceğim. Araç sesi var. Bizim araç geldi. Ha burada gençler, ha burada. Kitlesenize, farmlayın. Tamir önce yine kuzeye fırlayacaksın Fatih.
Anlaşıldı abi.
Hat deniyorlar, sıkıntı yok. Atayım bir daha. Bir smoke daha attım.
Az kaldı abi. yüzde yirmi kaldı.
Tamam. Bizimkiler girdi ağzına.
Çok yedik abi hasar. O yüzden.
Fazla mı hasar? Aha. Gördüm. Vurdum atı. Tamam, devam abi. Devam, kuzeye devam. Yardır, hiç durma. Ben dur diyene kadar git. Bizi markladılar büyük ihtimalle. Dur bir dur, geri gel. Dur dur, acil dur, acil dur, acil dur. Geri gel. Dur diyeceğim sana, geri gel. Gel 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 gel. Hadi lan, hadi lan, kaçırıyoruz. Lan geri gel, geri hadi. Gel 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 gel. Gel gel gel. Dur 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 dur. Tamam, ilerle şimdi. Dört kişi vurdum çatıda da. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Devam, yukarı kuzeye çık. Yoldan devam. Bütün ordu bize hat atıyor şu an.
yüzde yirmi hasarımız var. Çok fazla hasarımız yok abi.
Tamam, sıkıntı yok. Dur bakayım. Biraz daha ilerle şuraya. Deniyorlar hala. Tamam, dur şimdi. Palet mi yedik?
Evet abi.
Tamam, yapacak bir şey yok. Buradayız artık. Fury, Fury moduna geçiyoruz. Bize tank atıyor sanırım. Değil mi? Tank var. Gördün mü şey? Bütün orduya getirdim seni Fatih. Oğlum cevap versene bana.
Abi bir dakika tank arıyorum.
Tamam.
F üçteyim ben şu an.
Tamam, F üçte dur abi. Fury moddayız. Önünde de binalar kep abi. Orada da bayağı düşman var, haberin olsun.
Tamamdır abi.
Buraya yanıcı da sallayacağım. Şu an tank yiyoruz bu arada. Tank ara. Bence tank yiyoruz. Göremedik hala ama. Ya da hat yiyoruz. Marklandık da biz göremiyoruz tank. Yok mu oğlum, etrafına bak, üç yüz altmış bak.
Arkamızda. Abi arka, marka.
Arkamızda mı?
Arkamızda mı tank?
Abi marklıyorum.
Cevap. Markla.
Marklıyorum.
Tamam. Yanıyoruz. Patladı. Bir daha tamir in, tamir in, tamir in, acil tamir. Patlattım aracı.
Öldüm abi. Piyade öldürdü beni.
Tamam, G G. Seninle savaşmak bir onur Fatih'im. <laughs> Mükemmel.
Benim için de abi.
Çok iyi. Bayağı s*** Güzel. Oğlum maçların ne kadar uzun ve kafa kafaya gittiğinin farkındasınız değil mi? Bu düşman, bu düşman hub'ları doğru mu Hidayet? Var burada, var var. Hub doğru yüzde doksan. Çok yakın tek sıra koşmayın beyler. Dağılın birazcık.
Abi öldüyseniz hızlıca give up verebilirsiniz.
Hayır, dikkat et.
Abi hub tam Bravo'da.
Beklemeyin.
Bravo versene bana.
Çok önemli.
Bravo ver. Oğlum ver ver ver.
Veriyorum sana.
Önündeyim.
Charlie'yi verdim.
Tam Charlie'nin üstüne düşman hub'ı.
Arkanız dolu abi, piyade geliyor alttan.
Bir kişiyi bekliyorum yanıma, kilitleriz hub'ı.
Dolanmaya çalışıyorum.
Ay ya. Bana acil gelsenize.
Bahadır abi ateş gücü istiyorum senden.
Vurdum adamı da trade attık lan. Çabuk gelin bana. Önü, önünüz açık ha, düşman yok Bahadır. Yardırabilirsin. Direkt bana gel. Hub'a yat sen M G'sin. Melik baksana bana.
Seni çağırıyorlar arkana.
Melik. Raksken.
Efendim?
Şu yukarıdaki Medik'i kaldırabilir misin hızlıca? Yakın sana.
Mert.
Eyvallah. Geliyor Medik, bekle.
Tamamdır abi. Teşekkür ederim.
Geliyorum. Ben hub'a giriyorum.
İçeride.
Soldan zırhlı duyuyorum. Loji geldi.
Mediğimizi kaldırır mısınız?
Kaldıracaklar.
Barış'ım.
E, Loji, Loji iki, üç yüz yirmi.
Mermisi olan var mı? Mermi lazım bana. Mermici var mı?
Geldim abi, geldim.
Gel kral.
Radyo benim üstümde. Gelin de kazalım.
Eyvallah. Şu lojinin lastikleri patlatsanıza.
Vay be.
Radyo benim üstümde.
Bahadır abiye destek lütfen.
Geliyorum. Tamam buradan kepi artık.
R B S.
Oo burada tank var ya. Tank var tank. Bura Charlie'de tank var beyler. Helikopteri vurdu.
Abi
Ya bizim orada ne işi var ya?
İşaretliyorum.
Bir daha baklar mısın?
Charlie'de bir tane daha.
Bana medikle piyade gelsin acil. Kaçmayın kaçmayın. Bana medikle piyade gelsin acil.
Ya.
Kuşum vuracağım götünden bir daha. Bana medikle piyade gelsin acil.
O altıya söyle Hidayet, ne yapıyorsan kes. altıdaki çocuğa, Kempaçi'ye söyle gitsin dalsın. Tamam mı? Önünde iki tane araç var. Tovlasın o tankı. Direkt söyle.
Biri patladı, biri patladı.
Tamam. Bir tane daha var, onu da patlasın.
Tank iki tane tov yemiş.
Bir araç daha var. İkinci de patlası mı?
Yok abi, o yanıyor şu an. Çok kötü halde.
Tamam.
Ben sana geliyorum.
Tamamdır. Tamam, eline sağlık.
Squad altı içinden geçti ortadan abi, söylemiştik.
Tank patladı.
Patladı.
Bu ormanı kullanarak farm'a girin abi. Eyvallah.
Farmın arkasında.
Devam edelim.
Hızlıca kep abi. Burada araç var oğlum. Çin aracı var. Ulan nasıl vuramıyorum ya? Aralıktan vururdum lan. Şu aracı vursanıza. Tamam tamam. Eyvallah. Kepten çıkmayın abiler. Kempacı dur dur. Dur lan.
Hidayet benim buradan bir kişi geliyor da haplar olabilir burada da. Bakıyorum.
Siz de inin de hızlı çekek. İn aşağı.
Backcap'i alıyorlar da.
Sakın, sakın kepten çıkmayın.
Çok geç alıyorlar.
Ne çekiyoruz?
Burayı çekiyoruz. Kepi çekeceğiz. Gel. İki dakika olsun.
Gelin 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 içeri doğru gelin.
Oğlum Ni Nivapur'a niye gidilmedi harbiden?
Şu an bakın.
Bunu alınca Nevapar açılacak abi. Nevapara gideceğiz.
Size doğru geliyorlar.
Tamam. Hayır hazır dedin ya, hazır olacaktı biri. Niye yok?
De, olmamış işte, bilmiyorum.
Ee, efendim.
Mert abi şöyle.
Ha yok, backcap alıyorlar.
Çok zor tuttular. Çok zor.
Ha öyle mi? Tamam.
Oraya piyade ayıramadık.
Tamam. Ne oluyor oğlum lan? Manyak mısın? Ronnie yo.
What the fuck is going on?
Niye bıçakladın?
Oğlum adamı niye bıçakladın?
Gö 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 götledim götledim.
Götten, götten bıçak.
Enemy uh, one six two, one six two.
Bak bir yüz altmış beş yüz altmış ikide düşman var diyor, bak yüz altmış ikiye bak.
Niye?
Bu arada Hidayet buraya, oraya rushlayamayız. Haberin olsun, burayı savunmamız lazım. Buraya kilitlendi. Niye kilitlendi lan?
Nasıl abi?
Backcap'i nötrlediler.
Hay ananı ya, inanılmaz.
Alıyorlar geri.
Ayrılmayın, ayrılmayın buradan.
Ka- karşısı da kaliteli yani.
Beyler, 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 beyler. Dinleyin beni. Cap'ten çıkmayın, cap'ten çıkmayın. Cap'ten çıkmayın. Cap'te bekleyin abi. Yoksa maç gidecek. Cap'ten çıkmayın. Açılacak birazdan. Ronnie, get into the cap zone dude. Cap'e görün, cap'e, cap'e, cap'e dönün. Savaşmayın. Get in the cap zone please. Get in the cap zone. Get in the cap zone. Nice. Nice one Ronnie. Nice shot. Get in the cap zone.
Onur mediyim ben, önce beni kaldır.
Kaldırıyorum.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Rica ederim. Ananı artileriyle yedik.
Beyler,
Öleceğiz.
Geliyor.
Binada
Artileriyle
Size tarafına zırhlı.
İçeri girin. Gelin, gelin inside, get inside. Benim bandajım yok, bayılacağım birazdan. Ananı. <laughs> Ananı ya.
Ben de öldüm.
Harika attı. Dur şu taşın dibine çökeceğim.
Ben yedim de iki tane.
Sen yedin mi abi?
Zırhlı hala bu, bu- bulunduğum yerde.
Ru- Rooney come here, come here.
Sen git oğlum, sen git.
Wait.
Ozan senle biz rally atalım abi.
Biz sizi bekleyelim burada.
Tamamdır.
Çok maç çok güzel, çok çekişmeli ya.
Kazanalım bari ya.
Karşı üstünlük tasladı bize.
Ben gelemem. Buradan çıkarsam ölürüm.
Ben
Tamam bekle bekle. Tamam bekle, sıkıntı yok. Buradan ilerlemeyin bence. Ronnie don't give up.
Abi kaldırıp geliyorum.
Tamam.
I hope.
Smoke'layıp basacağız. Başka çare yok. Üç kişiyiz ama. Ronnie use your smoke. If you have any smoke. Ay, daldan geri sekti ya. Biz bekliyoruz burada hala.
Bizim kepi almamız lazım artık.
Kafaya almış abi.
Yani bir ticket savaşı dönüyor ortada. Ama kimin ticket'ı fazla, kimin ticket'ı az bilmiyorum.
Bana bir yardım atsana.
Müziği nasıl çalıştırdılar lan?
Ananı bombayı öldüm.
Abi içimize patladı.
Abi
kırk ticket var ya, alamayacağız burayı.
Cap'i nötrlediler. Hayatta alamayız bu.
Arka taraf nötr mü?
Back cap nötrlü.
Lan biz savunamadılar lan.
Abi geri kazdılar.
Ticket savaşı. Ya patlatabildiğiniz zırhlıyı patlatın. Bir şeyler yapın da ticket olarak kazanmaya çalışalım.
Kempaçi s- şuraya hadi ya.
Abi arkandayım.
Çekilirsin kepi gelin.
yüz kırk şu anda
Gel buraya.
Arkadan arkadan yiyoruz abi, arkadan yiyoruz.
Helal lan size, helal lan size. Helal koyayım be, helal, çok iyiydi lan. Helal lan size. G G, elinize sağlık hepinize, helal lan size. Mükemmel maç lan, mükemmel. O kadar diyorum.
İyi vallahi iyi.
Bayağı yordu ya.
Assalamu alaikum.
And peace be with you.
What is Jerusalem worth? Nothing. Everything.